Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her sene kilolarca yapmış olduğum jelibon biberinin turşusuyla bugün yine sizlerle birlikteyim. Biz bu turşuyu çok seviyoruz. Çocuklarım da inanılmaz severek yiyorlar. Ben de her sene kilolarca yapıyorum. Şimdilik sizler için üç kilo biberin turşusunu kuracağım arkadaşlar. İlk olarak biberimizi yıkayalım. Daha sonra da videoda izlediğiniz şekilde halka halka biberimizi doğrayalım. Eğer acıya hassasiyetiniz varsa ellerinize muhakkak eldiven giymelisiniz. Şimdi iki kiloluk kavanozumu aldım. Daha rahat e, kullanabilmek için böyle biliyorsunuz kavanoz honileri çıktı. Ondan faydalanıyorum. Kavanozumu yarıya kadar biberimle dolduracağım. Yarıya geldiğimde içine sarımsağımı ilave ediyorum. Ben sarımsaklarımı da doğrayarak tercih ediyorum arkadaşlar. İsterseniz tüm tüm de kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki baş sarımsağı önceden doğramıştım. Bir tatlı kaşığı limon tuzu, iki yemek kaşığı artı çeyrek yemek kaşığı daha tuzumu ilave ettim. Biliyorsunuz turşular için her zaman iri kaya tuzu kullanıyoruz. Yani salamuralık tuz kullanıyoruz. Bir su bardağı üzüm sirkemi de ilave ettikten sonra kavanozumun kalan kısmını yine biberlerimle dolduruyorum. Şöyle hafifçe de bastırıyorum ki biberler aşağı doğru iyice insin diye. Şimdi kavanozumun üstünü kaynayan suyla dolduracağım arkadaşlar. Bakın suyum yeni kaynadı. Hemen kaynar haliyle kavanozumu ağzına kadar dolduracağım. Kaynar su biberi eritir mi diye hiç merak etmeyin. Kesinlikle eritmiyor. Aksine çıtır çıtır tazecik biber turşularınız oluyor. Ben üç kilo biberimden kavanozlarımı doldurdum. Gördüğünüz gibi ikişer kiloluk beş kavanoz turşum oldu. Şimdi güneş görmeyen soğuk bir yerde muhafaza edeceğim. Sıcakta kalmaması turşu kavanozlarımızın çok önemli. Eğer sıcakta kalırsa erime yapabilir. Mümkün olduğu kadar soğuk bir ortamda turşularınızı saklayın. Yaklaşık üç hafta sonra turşuları yiyebiliriz arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.